Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere fotoğraf canlandırma programı göstereceğim bir tane. App Store ya da Play Store'a giriyoruz. Remini yazıyoruz. Program bende zaten yüklü. Siz de indirdikten sonra programı açıyoruz. Kısa bir reklam gelecek. İlk indirmede tabii bir iki reklam geliyor sanırım. Reklam geçtikten sonra bu ortada Face Animatör var. Buraya tıklıyoruz. Daha fazla fotoğraf seç diyoruz. Benim fotoğrafım zaten seçili. Buradan tekrar seçiyorum fotoğrafı. Buradan kırpma işlemi falan yapıyoruz. Ben kırpmadan geçeceğim direkt kısadan. Ortaya tıklıyoruz. Bir video gelecek. Videoyu izlemeliyiz kesinlikle. Videoyu izledikten sonra fotoğraf analiz edilecek. Evet arkadaşlar, fotoğraf şu an analiz ediliyor. Gördüğünüz gibi fotoğraf canlandırma programımız bu şekilde çalışıyor. Arkadaşlar, videoyu izleyip beğenmeyi unutmayalım. Hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. İyi günler.